Kayra P E S oynayacağız bu arada, ben aramaları kapayım. Aramaları reddede alayım da. Ne? Kanka, arkadaşlar biraz donabilir telefon. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar takımı nasıl gö- görürsünüz?
doksan altı sertire gel.
Yok yok yok. Bak Eren, baksana benim Messi'm yüz bir.
Baksana benim canlı yayına.
Neden?
yüz dört değil miydi?
yüz dört daha yükseltmedim bak. Kevin De Bruyne'ime bak. Turan Beckham kadar değerli.
Sonra top oynayacağız mı salonda?
Hı hı.
Şu an şu an.
Bak topu.
Kayra sayesinde kaleci Setre gene doksan dokuzluk yaptık. Sommer'e elveda.
Hı hı.
Hadi.
Zico'yu oynasam ya?
Zico?
Arkadaşlar Zico mu yoksa Luis Figo mu? Yok.
Luis
Luis Up Roma mu?
Luis A Roma tabi oğlum. Bir dakika. Lambo'yu ben.
Mbappe yüz iki.
Kanka bak benim takipçim istek attı bana, hadi oğlum.
Dur dur ben sana söyleyeyim. Bir dakika.
Kanka.
Menajerimi değiştiriyorum.
Arkadaş bak. Ya şimdi arkadaş yazık olacak, hadi ne olacak?
Bir dakika.
Ben de canlı yayın mı açsam ya? Brawl Stars oynayalım diye.
Gel kanka.
Kanka hadi istek at.
Ben de var sizi izleyeyim.
Tuğra yanında, Kayra yanında arkadaşlar. Salı günü, salı günü tatil bu arada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba.
Bu ne lan? İkili ikili. Ne olacak ki oğlum?
Deplasman.
Hep.
Sen de deplasman seç.
Ben de geleyim mi?
Arkadaşlar.
Üç kişi oldu mu olmuyor değil mi? Üç kişi. Oluyor mu üç kişilik?
üç üç atak bence ya.
O değil de biraz canlı yayın kurulana kadar güzelce ne? Arkadaşlar hesap yorum, yorumlama yapıyoruz.
Oğlum bir de ilerle.
Arkadaşlar hesap puanlama yapacağız. Gel gelsin.
Hadi hadi.
Bir, bir oda komple olsun.
Hadi oğlum. Kanka hadi, nasıl olacak ya? Ne olacak oğlum? Ne olacak?
Gelecek bu arada kişi.
Gelecek mi?
Hı hı. Canlı yayın açtık ya.
Kim gelecek oraya oğlum?
O izleyenler gelecek.
Bir kişi izliyor ya. Arkadaşlar
Davet etti basınca gülmek.
davet et.
O kim?
Ee, benim takipçim.
Turan çabuk gel.
Ha çabuk hadi oğlum.
Tek tek. Buradan mı sesleniyorum?
beş kişi geldi şu an.
Turan.
Hı. Ne oldu?
Ben dün, dün sabah kimi aldım biliyor musun? Xabi Alonso'yu.
Ne? Şu... Ha birisi geldi futbol evin. Tamam. Tuğra da geldin mi? Deplasman yapsa kanka.
Nerede?
Kanka şu an benim takipçim takipçim şu an duyuyorsan ee, deplasmanı ayarla.
Xabi. Nasıl oldu?
Bir kişi daha gelecek.
Oğlum kaç tane görev geldi?
Deplasman tarafı deplasmana ayarla.
Ben yapmadım.
Gitti görevler. Ben geçen hafta iki yüz elli biriktirdim.
Ben seni davet ediyorum Tuğra. Ha, deplasman yaptı şu an. Tuğra girdin mi? Tuğra Arpat davet.
Bekle dur.
Turan.
Da ya ne yapıyorsun Tuğra, mal mısın? Bir dakika kanka. E futbol hemen e, kanki biraz bekle, bir kişi daha gelecek. Bir dakika. İç sağ. İç sağ olsun, iç sağ. İç sağ yapın.
Herkes.
İç sağ olsun. Herkes iç sağ olsun. Kanki sen de iç sağ yap. De deplasmandan çek, iç sağ yap.
Davet edin beni.
Dur bir dakika.
Kanka sen deplasman kal. Turan yanına gelsin sen.
Çık tekrar gir mal. Mal mısın Tuğra sen?
Kanka sen deplasman ol.
Ben deplasman.
Deplasman ol.
Kanki iyice amına koydun ya.
Yapma yapma.
Yapıyorum. Deplasman mı ne?
İsa yap.
Ne var mısın sen bir deplasman bir?
Ben eFootball Emin'in kadrosuna bir bakacağım.
Kanki sen deplasman yap.
Ananın amı.
Tamam biz yapalım deplasman.
Merak ettim. Çok merak ettim ben.
E, ilk deplasman yap.
Turan
İç sağ, iç sağ.
sen deplasman yap.
Sen deplasman, deplasman, deplasman.
Yapıyorsun.
Turan sen iç saha yap.
İç sağ, iç sağ aynen. İç sağ yap sen. Aç, hazırın. Hazır verin. Hazır verin, hazır verin. Hazır ver.
Hayır Lord'un eFoot
Mal mısın amına koyayım hadi.
başla.
Hadi. Aha.
Ver.
Ben tekim.
Lider Turay ne oluyor lider? Lider derken ne oluyor liderde?
Hayır. eFoot Emin deplasman yapmış. Çık, çıkın çıkın odadan çıkın.
Ya mal mısın? Hayır hayır tabii. Ya sizin canlı yayını kapıyorum. Vallahi sikerim böyle canlı yayını ya.
Hayır Lord Emir şey yapmış.
Oynayacağım ben oynayacağım.
İç sahada.
Ya mal mısınız? Amına koyayım ya.
Siz kapatmayın ben kapatayım.
Bir dakika arkadaşlar.
Dur ben kuracağım.
E, geri zekalı sen ne diyeyim oğlum?
Hayır hepsi Lord Emir'in suçu.
Bir dakika.
Dur.
Geldim arkadaşlar. Kayra sayısı şarjım bitiyor zaten, bitecek. Daha çok dursa.
Ya benim suçum ne? Hepsi Lord Emir'in suçu.
Ee, takipçim duyuyorsan beni azıcık daha bekle. E sen iç saha deplasman anasını siktin. Tövbe tövbe ya. Ne gülüyorsun lan? Ne biçim?
Komik.
Komik mi? Salı günü tatilde güzel bisikletle gezelim.
İçecek bir şey var mı?
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ama bak bunu.
Davet etseniz misin?
Ne yapayım şimdi? Otomatik.
Ha ben buradaki genel kutusundaki
Şunları davet ettim tekrar tekrar. Tekrar. Onu da tekrar ya.
ya gene şunları yedim.
Otomatik otomatik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Söyle bir şey yap anasını. Evet, ne yapıyoruz?
İlk sahipler. E-futbol Emin.
Herkes iç saha yapıyor.
Hayır, herkes değil. Tuğra, siz deplasman yapın.
Deplasman. Bir deplasman yapsın.
E futbol Emin.
Hadi be Kayra.
E futbol Emin. Kısa yap.
yedi dakika boşa gitti ya.
Ya benim ne suçum var? E-futbol Emin'e bak.
Anla.
E-futbol Emin'e bak.
İç saha tamam.
Tuğra tek mi kalsın?
De, hepiniz iç saha yapın.
Tamam siz
Hepiniz iç saha yapın. İç saha.
siz, siz ikiniz kalın, ben Tuğra'la. Siz kendiniz istediniz. Hadi hazır ver.
Oğlum. Tamam.
Güçlü mü olduk? Güçsüz mü olduk?
Hadi hazır.
Hadi be Lord Emir be.
Bak kesin bizim takıma geçti. Bak. Abi sizin takımın e futbol Emin seçecek. Takipçim.
Tamam.
Abi ben yaptım, abim seçiyor vallahi. Keyfim yerinde.
Arkadaşlar eline kornerden orta sahaya pas verdim. De Bruyne bir çektim şut. Eren kaleci yerde.
Ya E H E H E H ya.
Canlı
Ya E H.
video bile var.
Nasıl, ne yapıyorsun diye futbol evi? Ne oluyor bu?
Bakın.
Kim kim hazırlanmadı?
Ben.
Uf.
Ne oluyor?
Bebek gibi.
Ben bunu takıma niye geçtim ki?
O kaptan ya.
Ben kendi takımıma geçeyim oğlum.
Var.
Ulan benim oyuncularım niye oraya gitti?
İkinizin takımı birleşik. Bak benimkine. Ah.
Yüzüklüsü ne?
Ya kaleci.
Hadi.
Evet. Odegaard oynattım ben.
Hazır verin.
Ben su içeceğim.
De Bruyne seni vermiş.
Hazır verin. Allah'ın belaları. Tıkandım. Canlı yayından sonra salon top oynar mıyız Tura?
Daha az önce ses oluyor dedim.
<coughs>
Adamın hesap da iyi.
Ne?
Adamın hesap da iyi.
Kim? Başladı maç.
Tura hadi.
Tuğra hadi koş. yedi kişi var canlı yayında.
Arkadaşlar like atın. Sizi de alacağız. Tura maç başladı.
Kaç kaç?
on beş sıfır. Nereye?
Ya panik yedim bir, bir an ya.
Tüm bu app'leri sana rap patlattım surmanita.
Evet, hayır, Lord Emir. Lord Emir. Gol atın. Gol atamazsanız Eren'le bir daha video gelmez.
Benim telefon donmasa var ya.
Ver pas. Lionel Messi. Messi.
Hayır.
Bak ben Tura, ben panik olsam bile güzel paslar atacağım. Sen ya ne yapıyorsun?
Dörtlü daha iyi oluyor oğlum.
Bak sen offside'tasın. Sen geride kal.
Canlı yayında olmasam telefon donmaz ya canlı yayın.
Ver.
Oğlum hayır. Benim kaleci diyor şu an değil mi? Benim kaleci şu an değil mi Kayra? Oradaki.
Hı hı. Tura ver pas. Ver pas. Oradan çekseydim.
Hayır futbol emin bana pas bana pas pas pas. Pası bana ver.
Allah'tan Allah'tan teknik direktörüm Xabi Alonso.
Gol. Kim?
O
Mbappe.
Kim attı?
Mbappe.
Abi.
Biz attık değil mi?
Aha. Şöyle. Beni bugün rezil etti.
Dörtlü çok şey oluyor oğlum ya.
Bugün elini rezil etmeye gidiyor.
Aha çok he, yok ya. Ya he he. Anasını s**.
Ver pas. Hadi Chris.
Bana pası ver oğlum. Biz hepiniz bir ara şeyler yapmıştık umutlarla.
Bu bence iyi kimse
Bir ara umut umutlarla yaptık lan biz. Pas ver lan bana.
Canlı yayındayız şu an, top bir şey oluyor ona. Tıkandın oğlum, yapma.
Kafa.
Bazı şey.
Aa güzel pas.
Şey olmuyor kanka burada, mavi şey falan.
Kalk kafayı Tuğra.
Çok.
Yapma şunu.
Keşke canlı yayın açmasaydım kanka, açsaydım da. Şey olurdu oğlum.
Minecraft hiç canlı yayın yapmıyoruz bu aralar.
Bende yok.
Bende var ama boş ver oğlum.
Sen de yapmadın.
Bende en iyi harita var. Sen kaç para yapmıştın kanka? <clears throat> Ben
Buradan buradan. Me Messi olsa kesin.
Ben ee, kanka ben metre stregeni ne?
David Beckham. Beckham.
Hangi numara yapayım? Bir numara mı yapayım? Stregeni benimki.
Ben tam yüz yaparım. yüz numara. Ter Stegen.
Oğlum çok saçma bu.
Hazır mısın Sıra?
Direkt bir numaraya da on yedi numara olsun.
Messi Neymar.
Atamazsın.
Messi. Vursana oradan. Ne güzel ne oradan atmıştım.
Bu arada canlı yayında olmasam telefon.
De Bruyne giriyor. Adem. Zıpla zıpla değil mi? Beckham. Ver pas. Neymar Neymar.
Bir de e, canlı yayını bitirdikten sonra V S atalım. Daha iyi. Donmaz telefon.
Ver, ver pas.
Hadi be.
Hayır hayır.
Pedrico.
Sommer olsaydı şu an gol.
<laughs>
Hangimiz daha iyi? Şu an aynen. E, fut, e, e, futbol dedim ya. Devre arasında maç.
Kalbimde bir çıktı.
Ben onlar öyle seçim.
Başlayın arkadaşlar. Başlayın. Başlamayanlar olursa. O. Ben niye gelmiyorum ya ben? Şov yaptım.
Bekle.
Yarın okul ama öbür gün yok. Hı.
Yarın gidelim.
Ne? Yarın gitmesem keşke ya.
Ya ben de ya. Keşke okullarda
Tamam başlıyorum.
yirmi yıl tatil olsa. Sonra da hiç okul olmaz.
Bir de canlı yayından sonra iyi üç ay tatil gelsin ne güzel olacak ya. Bekliyorum üç ay tatili.
elli gün kaldı.
üç ay tatili cidden kaç gün kaldı lan?
Eylül.
elli gün.
En son öyleydi.
Üf. Bana ver lan pası. Bu maçtan sonra salonda top oynasın ama.
Bu maçta. Orada da canlı açalım mı?
Ne yapıyorsun?
Videoda.
Bak bu Xabi Alonso'nun etkileri.
Hı?
Tura.
Pas pas pas.
O Xabi Alonso'nun etkisiydi. Hız, hızlı oyuncuları hızını arttırıyor. Ya öyle bir pas verdi.
Ay sanki çok olacaktı. Şimdi senin kaleci istemiyorum.
E futbol emin niye benim kalecim ki? Benim kalecim mi?
Bu da vur. Ya bıktım ya, bıktım ya.
Oğlum.
Vursam da gol ol.
Offside offside.
Vursam da gol olmayacak ki.
Aa.
Offside.
Aha.
Bıktım gol düşer.
Hı hı.
Offside'da değildik. Yok be.
Ben en iyisi maçtan çıkayım.
Şu an dokuz ee, kişi, kişi görüyor.
Var mı?
dokuz.
Yani sen benim setrekini yükseltirken telefonu niye böyle tuttun? Bir şey mi sildin?
Hı hı.
Niye tuttun? Normal kesin bir şeysin ya.
Hı hı. Hı hı.
Penaltı vermedi sana.
Mesela sen gel kafayı falan kalktın.
Ne mem on yedi dakika olmuş. <clears throat>
Gebeş mermisine girdi.
Canlı yayından sonra da V S atayım.
Mor yapma şunu bu, o kadar. Hocam ver kendinize.
Niye kırmızı oğlum, mal mısın?
<laughs> Benim mi? Hı, güzel pas.
Van Dijk.
Çelme taksam sana şu an burada.
Vuramadı da.
Pas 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 oğlum ya. Neymar'a verecektim pası?
Ya şut çekme.
Yanlışlıkla elimi verdim.
Hmm, bana yaptığın doksan dokuzluk kaleci çok iyi tutuyor ha topu. Ay, yüzlük olsun o kaleci var ya, ne güzel olur ama.
Turan sen pasını da ver.
Bir benim kaleci e, takipçim kullanıyor bir de ben kullanıyorum. Nasıl oluyor?
Odadayız ya.
O erkek kim olur?
Arkadaşlar başka birileri gelsin.
Ben çıkayım mı?
Canlı yayınımızın bu kadar sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hı hı. Bu, bu odada atalım.
Aa, on üç dakika sana başlıyor.
Hadi hadi. Herkes bekliyoruz.
Bu da benim artık.
Canlı yayınımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.